Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ortak canlı, canlı yayında rahatsızlandı. Hasan Öztürk tarafından sorulan soruya Erdoğan'ın uzun süre yanıt vermemesi nedeniyle gazeteciler paniğe kapılırken reji canlı yayını yarıda kesti.
Somut e, taahhütler konusunda e, bize ipuçları verir misiniz?
Evet. Kısa bir
Bugün yoğun kampanya çalışmaları vardı ve bu kampanya çalışmaları sebebiyle de midemi ciddi manada üşütmüşüm.
geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ve sağ olun, yani hatta bir ara acaba programı iptal etsek yanlış anlaşılır mı diye de düşündüm. Dedim ki artık söz verdik, gideceğiz. Tabii bu yoğun mesai içinde biz de zaman zaman böylesi durumlarla karşılaşıyoruz. Sizlerden ve seyircilerimizden helallik diliyorum.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.